Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, ilk YouTube'a başladığım ilk günün ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ee, ikinci video olarak standların dünyasını çekeceğiz. Zaten bunu Blox Fruits videosunda söylemiştim. Ee, şimdi işte standların dünyasında aslında benim yine bir hesabım vardı. Yani ama işte yeni YouTube videoları için yeni bir hesap açtım. Bu yüzden ee, sıfırdan başlayacağım yani. O yüzden şey yapmayın. Ee, hemen şunları okuyalım aslında ya bu videoya. Dışarıda yeni dışarıda yeri çevreleyen haydutlar var. Onlardan birinin yenmene ihtiyacım var. Ha, bu tuşları biliyorum. Tamam, biliyorum, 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 biliyorum ya. Heh. Ne oluyor lan? Dışarı bakayım. Ne oluyor lan orada? İkinci saldırı derken. Ha, okey. Bir tane haydut yeneceğiz, okey. Hayır hayır ya, o bana vurdu, o bana vurdu. Tak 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 tak. Tak tak tak. Tak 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 tak. Evet arkadaşlar. Evet. Hemen şimdi şöyle konuşalım. Jonathan'la. Artık adı nasıl okunuyor bilmiyorum. Bu haydutlarla uğraştığınız için teşekkürler. Bu arada bu stand dokunu alın. Buraya tamam, bunları biliyorum. Neyse geçelim. Tamam. Hemen envanter. Stand dokunu kullanalım. Ne geliyor? Oo, ne geldi? Güneş mi? O direkt güneş. Ana değişik bir şeymiş. Neyse. Harika. Neyse. Evet. Evet, üçüncü seviye olmuşuz bu arada. Güneşimizi ortaya çıkaralım. Bu şimdi ne yapacak ki? E. Oha. Garip bir şey. V. V'si var mı bunun? V ne? V ne? V ne? V. Ha. Of. Onun hiçbir özelliği yok mu? V, V, V basıyorum, basmıyor. Yok abi ya. Basmıyor ki be.
Yok abi, ben bu güneşi sevmedim. Başka bir şey alacağım. Lan. Heh, tamam. Lan bu değil. Tamam. Envanter. Yeni bir tane. Ha tamam. Koca da meyvesini ye. Onayla. Kaput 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 kaput. <laughs> Tamam. Hadi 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 hadi. Envanter sandıkını kullan. Şak. Tak. Ana ne gel? Kılıç mı geldi? Neyse. Niye hiç stand gelmiyor oğlum ya? Ben stand arıyorum. Şimdi bunun özellikleri ne? G. C basayım. Lan basamadım ya. Neyse V basalım. Hmm, basamadım. Güzel, tamam, iyi bir şeymiş. Tamam, bunu kullanabilirim. Lan basamadım yine ya. Neyse, güzelmiş ama. Tamam. Deneyi fırından çıkarmak için hemen şuradaki anahtarı alalım. Lan oğlum bak. Bana bulaşmayın lan. Benim çok özel e, özelliklerim var. Evet, yanlış duymadınız. Benim çok özel özelliklerim var. Ee, bu özelliklerin arasında ölme de var. Ama yeniden dirilme de var. O yüzden sorun yok. Hadi ilerleyelim. Şunu öldürelim ya. Hı. Tamam. Şu anahtarı bir toplayamadım ya. Ne anahtarmış be. Git lan. Hop. İlla siz bir V istiyorsunuz yani. Ee, animasyona ne oldu? Ha, oba, iyi bir şeye benziyor ha. Neyse güzel. Bay bay. Oğlum bak. Benimle uğraşmak istemezsiniz. Allah. C bas, C bas, C bas. X bas, X bas, X bas. Güzel. Artık daha güçlü bir kılıcım var. G bas, G bas. Ya of ya. Bam. Tamam koş.
Beni boş şeylerle uğraştırmayın lan. Güzel. Tamam. Sonra Tahil'le konuşalım. Lan oğlum bu değil, bu değil. Bu değil, bu değil. Bu değil, bu değil. Ha. Güzel. <laughs> İlk stand oku yani ilk stand oku çok kötüydü. İkinci de yani eh işte de. Yani benim bir tane karakterim olması güzel olurdu ya. Kılıç yerine karakter. Ya aslında yine karakterime şey yapabilirim ama istemiyorum. Daha kötü bir şey çıkar şimdi. <laughs> Hiç uğraşamam onunla. Oğlum buna niye yüklenmemiş? Karakterler niye yüklenmemiş ha? Hadi hadi hadi. Camiye getirdim. Zeppelin meyve suyunu bul. İşimiz gücümüz yok. Biz Zeppelin meyve suyu arıyoruz. Al lan. Ne? Bu değil mi? Mesela daha da mı çok var? Aa, sağlık. Uçalım. Loca da meyve suyu yani. Tamam. Hmm, nerede ki bunun şeyi? Neyse arayalım. Burada da yok. Bir daha konuşmayı denesek. Ama favori meyve suyunu bul diyor da. <laughs> Of ya. Almadın mı? Aldım ya. Sen niye geldin lan? Bunlar kim lan? Burada. Bu arada e, ilk videoda söylediğim gibi olacak. Yani videolar on beş dakikayı geçmeyecek. Çünkü neden olduğunu ben de bilmiyorum. <laughs> Ama canım öyle istiyor. Çünkü benim de yapacak işlerim var. Oğlum ne olur ya. Of, favori Zeppelin favori meyve suyunu bulmadım mı zaten? Dur lan, maceracı Jones bu. Bu değil bu. Ha. Neyse tamam. Ya, ya. Nerede ki bu? Sen kimsin? Hey. Ne diyorsun lan? Anlamıyorum dayı, Türkçe söyle. Tamam ha. Tamam hadi sus. Hmm. Tamam tamam. Bulurum bulurum. Hı hı. Oğlum ya. Meyve suyu yok bunun adamın. Bu adamın meyve suyu sizde mi lan? Ha? Doğru söyle lan. Doğru söyle lan.
Bam. İşte ya. Ya yine vuramadım. Bam. Bam. Ono. X'in farklı bir özelliği varmış sanırım. Aha ben yine basamadım. <laughs> Neyse güzel. Sanırım sizde değil meyve suyu. Kaç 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 kaç. Tak. Güzel. G. Güzel. R. X X X X X X X X X X. Abi basamadım ya. Yine vuramadım. Ya. Of ya ben ne yapıyorum ya? Benim meyve suyu bulmam lazım. Meyve suyunu bulmuş olmam lazım ama ya. Bir saniye şu savaşta. Ya of. Bak yukarı çıkıyorum. Lan yukarı ne var? Biri bize dalıyor. Lan yukarı çıkamıyorum. Ödül ustası mı? Neyse. Of ya video ne kadar olmuş? on bir dakika olmuş bile ya. O zaman bu videoda çok bir şey yapamayacağım. Neyse E bas şuna. Ölmedi sen, tamam. Şu V'nin öbür özelliğini görmek istiyorum. Ha, öbür özelliği yokmuş. Neyse tamam. O zaman X. Tak. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Hiç durma hiç durma hiç durma. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Ay yine basamadık ya. Neyse o zaman arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Ee, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.